Değerli arkadaşlarım kil'i nerede kullanmışlar? Nasıl ilaç olarak kullanmışlar? En önemli şey bugün de bizim için çok önemli. Zehirlenmelerde kullanıyorlar. Ne yani? Efendim hangi hayvanlarla zehirlenmelerden tutun zehirlenen insanlara kadar yani zehirli bir maddeyi yiyeceğine koyup da zehirlenen insanlara kadar en önemli zehirlere karşı bir ilaç. Bunu ben şimdi bizim bu çevrede gördüğümüz kirliliklerin, kimyasalların işte hava kirliliğinde kullanılabilecek bir ilaç olarak düşünüyorum. Çünkü o kadar çok tıbbi metinlerde, zehirlenmelerde kullanılması hakkında bilgi veriliyor ki, diyorlar ki bunun üstünde bir ilaç yoktur. Ve eğer diyelim ki bir insan, bir başka bir insan tarafından zehirlendiyse, yiyeceğine zehir konduysa, kili içtiğiniz zaman eğer zehirlenmişseniz kusarsınız ve iyileşirsiniz zehirlenmemişseniz kusmazsınız. Yani kilin zehirlenmeler konusunda benim kirlilik konusunda ne kadar önemli olduğunu ortaya koyuyor. Bir diğer çok önemli bir konuda salgın hastalıklardaki önemi. Bugün de zaten böyle bir salgın hastalık içindeyiz. Bütün tıp tarihi kitapları, bütün tıp kitapları salgın hastalıklardaki veba günleri falan diyorlar onlara. Mutlaka kil içilmesini yenilmesini tavsiye ediyorlar. Zaten böyle zamanlarda bu bizim triyakitin dediğimiz Osmanlıca'da da e, ilaçlar çok yüksek fiyatlarla satılıyor ve bu tablet şekline getirilmiş ilaçlar en çok kullandıkları şey gül suyunda eziyorlar veya şarabın içinde eziyorlar ve içiyorlar. Hem koruyucu olarak hem de veba günlerinde hastalıkları tedavi edici olarak kilin öneminden çok bahsediyorlar ve özellikle de tiryak diyor bizim Osmanlı hekimlerimiz yani her türlü hastalığa iyi gelen bir ilaç. Tıp tarihinin çok önemli, çok eski, bugün de bilimsel olarak pek çok özelliği ispat edilmiş bir ilacından bahsettim sizlere. Bentonit kilinden.